Esselamu Aleyküm. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Kardeşlerim, Bartın Üniversitesi İslami İlimler Fakültesi öğrencilerinin bu dönemin artık sonlarına yaklaşıldığı şu günlerde okullarda uygulamaları var. Biz de arada bir saat boşluk yakalamışken Ebu Derda Türbesi'nin kenarında yer alan camide duha namazımızı, yani kuşluk namazımızı kıldıktan sonra kardeşlerimize kısa bir sohbet akdetmeyi Cenab-ı Hak'tan niyaz ettik ve önümüze koyduğumuz Altın Oluk dergisinin yıllardır okuyucularına her yıl takdim ettiği eserlerden birisi var. Usve-i Hasene. Estağfirullah, Bismillah. لَقَدْ كَانَ لَكُمْ فِي رَسُولِ اللّٰهِ أُسْوَةٌ حَسَنَةٌ لِمَنْ كَانَ يَرْجُ اللّٰهَ وَالْيَوْمِ الْآخِرَ وَذَكَرَ اللّٰهَ كَثِيرًا. Sizin içinizden Allahu Teala öyle bir peygamber gönderdi ki en güzel örnektir. Allah'a inanan, ona kavuşmayı murat eden, ahiret gününe inanan ve ahiret gününe kavuşmayı murat eden ve Allah'ı çok zikredenlere o en güzel örnektir. Akademisyenler tarafından hazırlanan bu kitap Ebu Derda Camii'nin kitaplığında yer alıyor. Onu sizlere genel hatlarıyla takdim etmek istiyorum. Güzel bir kompozisyonla başlıyor Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Usve-i Hasene, kullukta, ahlakta, adapta en güzel insan Hazreti Muhammed Mustafa. Doçent Doktor Ömer Çelik, Doktor Mustafa Öztürk ve Murat Kaya hocalarımızın emeklerinin bir araya getirilmesinin mahsulü Erkam Yayınları tarafından İstanbul'da neşredilmiş bir eser. 2003 yılında neşredilmiş ve güzel bir kompozisyonla benim okuduğum ayetin Bir kısmını kompozisyona almışlar. لَقَدْ كَانَ لَكُمْ ف۪ي رَسُولِ اللّٰهِ, yani Allah'ın Resulü'nde sizin için öğütler, ibretler, örnekler vardır ayeti zikredilmiş. Ahzab suresinin 21. ayeti, altına da meali yazılmış. Kudretime yemin olsun ki sizin için Resulullah'ta, Allah'ın Resulü'nde Usve-i Hasene, en mükemmel bir örnek vardır buyuruyor Allah Teala. Yani 11'e yakın bir zaman diliminde sizlere veda etmek istiyorum. 11'de tekrar öğrencilerimizin Bartın Merkez İmam Hatip Ortaokulu'nda uygulamaları var. Bir öğrencimizi dinledik. İki öğrencimizi de inşallah öğle arasına kadar dinlemiş olacağız. Terü taze hem yurt içinde hem yurt dışında göreve amade öğrencilerimiz ders anlatıyorlar. Bundan bir önceki ders şu anda hocamızın boşluğuna, boş dersine tekabül eden bir saat. Şu anda sizlere hitap ettiğimiz saat bir bayan öğretmen adayımız Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın tebliğ görevini, tebyin görevini, tebliğ Allah'tan aldığı emirleri harfiyen insanlara ulaştırması, tebyin, Kur'an-ı Kerim'in ayetlerini insanlara açıklaması, temsil, Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın örnekliği, yani örnek olması. Bunun yanında Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin teşri, yani Allah Resulü'nün şeriat koyma, hüküm koyma, helal, haram koyma özelliklerinin anlatıldığı bir dersti. Ben arkada öğretmen adayımızı dinlerken dedim bir ilave de ben bulayım, bir T daha ilave edilmiş olsun, tezkiye. Sizin burada yazmadığınız ancak Kur'an-ı Kerim'in ifade ettiği ve yuzekkihim ve yuallimuhumul kitap ayeti. Yani insanları sadece madden tertemiz hale getiren bir peygamber değil. Hem bedenen hem ruhen tasfiye eden, safi hale getiren, tertemiz hale getiren bir peygamber ve kitabı öğreten bir peygamber olarak Allah Celle Celaluhu Hazreti Muhammed Mustafa'yı bize takdim ediyor. Kitabın başında Usve-i Hasene kimdir, nedir, özellikleri hangi bağlamda inceleniyor? Ona bir bakalım. Bu iki kelime, yani Usve-i Hasene, iyi bellemek ve onun bizim hayatımıza taalluk eden boyutuna, kişiliğimize Bu boyutu kişiliğimize, yani şahsiyetimize, karakterimize taşımakla yükümlüyüz. Çünkü bu Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin en güzel örnek olarak Allah tarafından Celle Celaluhu takdim edilen peygamberin Rabbimizin kelam-ı kadiminde, yani Kur'an-ı Kerim'inde Resulü müçtebasını bize takdim ettiği muazzez vasfın terkibidir. Yani iki tane kelimenin bir araya getirilmiş güzel örnek anlamına geliyor. Güzel örnek buyuruyor Allah Teala. Bu terkibin içinde Rabbimiz var, muazzez elçisi var ve biz varız, insanoğlu var. Yaratan bütün zamanların önüne insan için ulaşılması, aynileşmesi, bütünleştirilmesi gerekli örneği sunuyor. İşte dün sosyal medyada bir akademisyenin Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam hakkında konuştuğu sözler var. Yok görevden alınsın, yok cezalandırılsın vesaire. Allah Resulü'nü tanımayan bir insanın görevden el çektirilmesi, cezalandırılması bir yana, demek ki Allah Resulü'nü bir akademisyen tanıyamamış demektir. Onun iksirini alamamış demektir. Onun ikliminde kendine yer bulamamış demektir. Onu cezalandırsan ne? Hapis cezası versen ne? Üniversiteden atsan ne yani? Ben kişiler üzerinde durmuyorum. Onların yansımaları üzerinde duruyorum. Benim için ismi şu olmuş, bu olmuş, A olmuş, B olmuş, şu şehirdenmiş, bu üniversitedenmiş. Biz onlara takılmayız. Biz diyoruz ki onlar Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemi tanıyamamışlar. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemi tanıyamayan insanların nasıl muhataplarına Allah Resulü'nü anlatması mümkündür? Tabii ki ben beyanatını da okudum, kendisinin savunmasını. Ben Muhammed'i kastederek böyle bir şey yapmadım. Ben her şeyin senaryo olabileceğini söyledim diyerek savunmasını yapıyor. Sosyal medyaya yansıyan budur. Ben kimin dediğine bakmam, ne söylediğine bakmam, hangi ülkeden söylediğine bakmam, ne dediğine bakarım yani. Kur'an'a da bu şekilde saldırılar oldu. Bir bayan aldı Kur'an-ı Kerim'in sayfasını çiğnedi ve tükürdü. Bu gibi söylemler var. İster kutsal kitabımıza, ister Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme dışta ve içte bir takım itirazlar, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve selleme hakaretler var. Bunlarla biz uğraşırsak hedefimizi sapmış oluruz. Gelecek nesle vereceğimizi verememiş oluruz. Biz o insanları kenara çekeriz, hedefimize kilitleniriz. En güzel insan Hazreti Muhammed Mustafa'yı anlatırız. Örnek yaşamını insanlara takdim ederiz. Sadece Hazreti Peygamber aleyhissalatu vesselam anlatmakla yetinmedi. En güzel örnek olarak arzı endam etti. Dişinin kırılmasına rağmen, Taif'te onu taşlamalarına rağmen Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem lanet etmedi deriz. İnsanları Allah'ın yoluna davet etmekten bir adım geriye atmadı deriz. Şakaklarından kanlar akarken müekkel melek geldi. İstersen Taif'in başına dağları koyalım dedi. Hadislerde var. Allah Resulü çok müteessirdi. Gayesi irşattı, tebliğdi. Eşi Hazreti Hatice'yi kaybetmişti. Ebu Talib'i kaybetmişti. Buna senetül hüzün deniyor İslam tarihinde. Yani hüzün yılı. Üzüntü yılı anlamına geliyor. Türkçemize kazandırırsak. Üzgün zaten Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Diyor ki benim yakınlarım var. Taif'e gideyim. Abdi Yalip, Habib ve Mesut var. Onlardan da destek isteyeyim. Hani günümüzün tabiriyle bodyguard olsunlar, bana muhafız olsunlar. Ben Taif'te Allah'ın dinini neşredeyim. Allah 2012'de hac, 2013'te umre lütfetti. Mekke'den giden arabalar direkt Taif'e gidiyor. Taif 1 ve Taif 2 arabalarına binerseniz Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin kovulduğu şehre gidersiniz. O hacılarımızın otellerinin önünden geçiyor. Büyük bir cadde, Taif Caddesi, Aziziye'den geçiyor. Aziziye'de bütün Diyanet'in otelleri Şişe bölgesinde ve Aziziye'de, yani biz Rabia yani 4'te kalmıştık Diyanet'in otellerinde 2012'de. Oradaki arabalardan bir tanesine binerseniz o arabalar sizi Allah Resulü'nün kovulduğu şehre götürür. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem zaten üzgün. O zatlara diyor ki bu şehirde koruyun beni, bana muhafız olun, ben Allah'ın dinini neşredeyim. Onlardan bir zalim diyor ki sen peygamber olduğunu mu iddia ediyorsun? Sen peygamber isen ben Kabe'nin örtüsünü çalarım diye Allah Resulü ile alay ediyordu. Diğeri de şöyle diyordu yani. Sen peygamber isen senin burnun büyüktür yani. Bize niye iltifat edeceksin? Sen peygamber değilsin. Birisi de sen fakir bir insansın. Allah Bula bula seni mi buldu da peygamber olarak tayin etti, insanlara gönderdiği anlamında alay ediyordu. Alayla kalsalar Taif'in çocuklarını yolların sağına ve sollarına dizdiler. Taşlayın bu mecnunu dediler. Cenab-ı Hak zaten bunun cevabını veriyor Kur'an'da. وَمَا صَاحِبُكُمْ بِمَجْنُونَ. Sizin arkadaşınız deli değildir diye Allahu Teala onların iftiralarına Kur'an'da cevap veriyordu. Ve Mecnun diyerek addettikleri Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ı taşlıyorlardı. Şakaklarından kanlar akarken müekkel melek geldi. Dağlarla görevli melek geldi. İste Taif'in başına dağları koyalım. Çok üzüldü Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Hayır dedi, hayır. Onların neslinden iman edecek şahıslar gelecek. Hayır. Allahümme ehdi kavmi fe innehum la ya'lemun. Allah'ım benim kavmim beni tanımıyor, beni bilmiyor. Bilselerdi zaten başıma taş saçmayacaklardı. Bilselerdi kafamı gözümü yarmayacaklardı, beni yaralamayacaklardı yani. O arada Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bir üzüm bağına gidiyordu. Orada bir köle önüne bir tabak üzüm getirdi. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam şakaklarından kanlar akarken üzüme Bismillahirrahmanirrahim diyerek elini uzattı. Köle şaşırdı. Dedi ki sen kimsin? Bu müşriklerin içinde, kafirlerin içinde böyle bir kelime duymadım. Sen de kimsin? Allah Resulü cevap vermedi. Peki sen kimsin dedi. Ben Ninovalı bir köleyim. Ninova sözünü duyunca Allah Resulü hüzünlendi. Kardeşim Yunus'un memleketi. O da kavminden işkence gördü. O da kavminden azarlandı, tard edildi. O da kovuldu kavminden. Kur'an-ı Kerim'in anlattığına göre uğursuz diye onu gemiden denize atmışlardı. Yunus onu yuttu, yani Hut, Kur'an-ı Kerim'in tabiriyle. Zaten Yunus Aleyhisselam'a Kur'an sahibül Hut diyor, balık sahibi yani. Balığın yuttuğu peygamber. Allah Celle Celaluhu diyor ki o balığın karnında Subhaneke la ilahe illa ente subhanek inni kuntu minez zalimin. Allah'ım sen her şeyden münezzehsin. Bütün kusurlardan münezzehsin. Senden başka ilah yoktur. Ben nefsime zulmettim. Beni affet diye balığın karnında dua etmeseydi diyor Yüce Allah, kıyamete kadar balığın karnında kalacaktı buyuruyor Kur'an-ı Kerim'de. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bunu söyledikten sonra köle dedi ki ben seni göklerde arıyordum. Seni yerlerde lütfeden Allahu Teala'ya hamdü senalar olsun diye Allah Resulü'nün eline ayağına kapanıyordu. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü diye kelime-i şehadeti getiriyordu.
Allah Resulü'nün iklimine temas edememiş, Allah Resulü'nün sünnetinden haberdar olmamış, Allah Resulü'nün hadislerini algılayamamış, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin tebliğ ettiği, 23 yıl mücadele ettiği, 13 yıl Mekke'de mücadele ettiği, en sonunda kendi şehrinden kovuldu. Tirmizi'de geçen hadisi zikredeyim. Vaktim olsaydı 1-2 saat anlatırdım ancak saat 11 civarında öğrencilerimizin dersleri var. Onları dinlemek için inşallah sizlerin huzurundan onların inşallah derslerine gideceğim. Köle bir taraftan sevinirken Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem taşlandığına değil de köleyi kazandığına mutlu oluyordu. Yani bir kişinin kalbine temas edebilmişti. Bir kişinin gönlüne dokunabilmişti. Bir kişinin la ilahe illallah Muhammedur Resulullah demesine bir nevi Taif'e gitmekle vesile olmuştu. Buna rağmen Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin verdiği iksirden anlamayan, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin getirdiği, yani tebliğ ettiği, Allah Celle Celaluhu tarafından kendisine temsil yetkisi verildiği, tebyin yetkisi verildiği, tezkiye yetkisi verildiği, teşri yetkisi verildiği, dersimin başında ifade ettiğim gibi tezkiye yetkisi verildiği yetkileri tanımayan, Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın son peygamber olup olmadığını tartışıyor. Bugün okudum. Bugün sosyal medyada bir zat Hazreti Peygamber son peygamber mi değil mi onu tartışıyor. O zaman sen Kur'an-ı Kerim'in ayetlerinden haberin yok yani. وَمَا أَرْسَلْنَاكَ اِلَّا كَافَّةً لِلنَّاسِ. Şöyle kendi kendisine soru soruyor. Benim peygamberim, bu peygamber son peygamber olmuş olamaz mı? Acaba son peygamber mi? O zaman sen oradaki ayetleri, Kur'an'daki ayetleri nasıl algılıyorsun? Bu peygamber aleyhissalatu vesselam kendi devrine ait bir peygamber olmuş olamaz mı? Ben şu anda 21. asırda yaşıyorum. Nasıl bana son peygamber olabilir diye bir takım yorumlar yapıyor. O zaman sen Allahu Teala'nın Kur'an-ı Kerim'de inzal buyurduğu bu ayetten haberin yok. Ya da anlamak istemiyorsun bu ayeti. Ayet nedir? وَمَا أَرْسَلْنَاكَ اِلَّا كَافَّةً لِلنَّاسِ. Hiçbir sınır tayin etmeden, hiçbir zaman tayin etmeden Allahu Teala Hazreti Muhammed'in peygamberliğini bütün insanlığa peygamber olarak gönderdiğini ifade ediyor. O bütün kâffeten linnas, bütün insanlara peygamber olmuştur.
Şimdi diğer peygamberlerle tartışıyor. Nuh Aleyhisselam'la tartışıyor. Hud Aleyhisselam'la tartışıyor. Salih Aleyhisselam'la tartışıyor. Hazreti İbrahim Aleyhisselam'la tartışıyor. Alakası yok senin dediğin Kur'an-ı Kerim'deki ayetlerle Hazreti Peygamber Aleyhisselatu Vesselam'ın son peygamber olmasının. مَا كَانَ مُحَمَّدٌ أَبَا أَحَدٍ مِنْ رِجَالِكُمْ وَلَاكِنْ رَسُولَ اللّٰهِ وَخَاتَمَ النَّبِيِّينَ. Allah Celle Celaluhu Ahzab suresinin 40. ayetinde Muhammed sizin herhangi birinizin babası değildir. Allah'ın Resulüdür ve peygamberlerin sonuncusudur buyuruyor. Bu ayeti de mi anlamıyorsun? Şu anda bugün sosyal medyada Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın son peygamber olup olmadığını tartışan insanlar var. Bugün tarihe not olarak düşeyim. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin tebliğ ettiği Kur'an'dan ne anladın? Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetinden ne anladın? Kendine nasıl ders çıkardın? Kendine ders çıkaramadığın gibi sosyal medyada seni takip eden insanları da etkiliyorsun. Hani Arapça tabirle hem dal hem mudil deniyor buna. Hem kendisi sapık hem yolundan gelenleri saptırıyor. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin son peygamber olduğunu kabul edersek Rasullük bitmiş demektir. O zaman diğer insanlar Resul olabilir mi olamaz mı onu tartışıyor. Ya Resul'e sen salt bakarsan insanların birbirine ilettiği herhangi bir haber de Resullüktür. Buradaki Resullük senin anladığın Resullük değildir. Ersele yursilü irsal, örneğin postacı da Arapçadaki dile göre bir Resuldür, bir elçidir. Kendi iş yerine gelen paketleri sahibine götürendir. Ona biz peygamber diyebilir miyiz? Allah tarafından görevlendirildi diyebilir miyiz? Kelimenin kavramı üzerinde durup, o kavram üzerinde durup Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın son peygamber olup olmadığını tartışan insanlar, o zaman karga memuru da bir Resuldür. Onu peygamber mi kabul edeceğiz? Onun söylediklerini, Kur'an ayetlerini Allah Resulü'nün açıkladığı anlamda ya bak o da bir Resuldür, o da bir peygamberdir, o da bir elçidir. Messenger örneğin bugün kullandığımız ulaklara da peygamber mi diyeceğiz yani? Diyelim WhatsApp'a peygamber mi diyeceğiz? O da ulaştırandır. Messenger ulaştıran demek zaten peygamber de anlamına geliyor yani. Diyelim Facebook'ta herhangi bir videoyu yayınlıyoruz. Facebook'a Resul mu diyeceğiz yani?
Herhangi bir sosyal medyaya, YouTube kanalında örneğin ben bu videoyu yayınladığımda YouTube'a Resul mü diyeceğiz? Bağlamından koparmaktır. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin peygamberliğini tartışmaktır. Son peygamber olup olmadığını tartışmaya açmaktır bu gibi eylemler. Kesinlikle taviz vermek mümkün değildir. Allah bu insanları ıslah etsin. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem en güzel şekilde tebliğini yerine getirmiştir. Verdiğimiz abdest örneği en güzel örnektir. Birkaç satırla size veda edeceğim inşallah. Yaratan bütün zamanların önüne insan için ulaşılması, aynileşmesi, bütünleşmesi gerekli örneği sunuyor. Bakınız bu konudaki ayeti kerimeyi Ahzab suresinin 21. ayetini dersimin başında okuduğum tekrar mealen burada zikretmiş. Estağfirullah, bismillah. Lekad kâne lekum fî rasûlillâhi usvetun hasenetun limen kâne yercullâhe vel yevmil âhire ve zekerallâhe kesîrâ. Kesin olan şu ki sizin için Allah'ın huzuruna çıkmayı umanlar, ahiret gününe inananlar ve Allah'ı çok zikredenler için Allah'ın Resulü güzel bir örnektir. Ahzab suresi 21. Allah'ın huzuruna çıkacağımızı her an bir kalp atışı halinde içimizde hissediyorsak, ahiret gününe imanın amentü çerçevemizin, yani amentu billahi, ben Allah'ın varlığına ve birliğine inandım. Ve melaiketihi, meleklerine inandım. Ve kutubihi, kitaplarına inandım. Ve rusulihi, rasullerine inandım. Vel yevmil ahiri, ahiret gününe inandım. Ve bil kaderi hayrihi ve şerrihi, hayrın ve şerrin Allah'tan geldiğine inandım. Hakkun eşhedü en la ilahe illallah. Hak ve gerçektir ki Allah'tan başka ilah yoktur. Ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasuluhu. Ve yine şehadet ederim ki Muhammed onun kulu ve Resulüdür. Yani amentü dediği bu esaslar, imanın altı temel esası. Bunu bile tartışanlar var. Kur'an-ı Kerim'de efendim 5 kaide sayılıyor. Kaza ve kader sayılmıyor. O zaman kaza ve kader inkar mı edilecek? İmanın şartlarından sayılmayacak mı? Alimler diyorlar ki takdir ayetleri kaderdir. Allahu Teala'nın ölçü, yani bir programı olarak algılanır şeklinde o ayetlerden imanın 6. şartının da kaza ve kadere, hayrın ve şerrin Allah'tan geldiğine iman şeklinde ifade etmektedirler. Her ne kadar ayeti kerimede eminu billahi ve Ve kutubihi ve rusulihi vel yevmil ahiri ayeti 5 esası saysa da 6. esası da yine Kur'an-ı Kerim'deki kader ayetlerinden, takdir ayetlerinden insanlar 6. maddeyi de Kur'an-ı Kerim'den imanın şartı olarak elde etmektedirler. Son paragraf olarak size veda ediyorum. Allah'ın huzuruna çıkacağımızı her an bir kalp atışı halinde içimizde hissediyorsak, ahiret gününe imanın amentüsü çerçevemizin temel umdelerinden, yani temel şartlarından, 6 ana şartlarından biri olduğuna idrak isek, yani Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın Allah'ın kulu ve elçisi olduğuna, yani kelimeyi şehadetteki anlamı farkındaysak, o zaman Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin elinden tutmalıyız. Çünkü o yolculuk onunla birlikte yürünür. Hani dersimin başında demiştim, bugün insanlar Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a hakaret etti mi etmedi mi? Akademisyen ben etmedim diyor. Ben bir senaristim yani. Ben her şeyi tiyatro gözüyle görüyorum. Bir senaryo gözüyle görüyorum. Ben aynen tabiri böyle. Ben sosyal medyada okudum. Muhammed de hakaret etmedim. Böyle bir gayem yoktu şeklinde bir savunma verdiğini sosyal medyada okuduk. Biz şunu insanlara söylüyoruz. Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın dizinin dibine oturup bir Ebu Hureyre gibi, bir Enes bin Malik gibi, bir Abdullah bin Abbas gibi, bir Abdullah bin Ömer gibi, bir Hazreti Ömer gibi, bir Hazreti Ebu Bekir gibi, bir Hazreti Osman gibi, bir Hazreti Ali gibi ders almamış, onun iksirinden yudumlamamış olabilirsiniz. Ama şu anda onun bıraktığı teraktu fikum emreyni lan tadillu ma temassaktum bihima kitaballahi ve sünnete nebiyyihi. Onun veda hutbesinde bize emanet ettiği Allah'ın kitabı ve Resulünün sünneti aramızdadır. Biz bu iki iksirle hayatımızı tezyin etmek, son nefesimize kadar mücadele etmekle mükellefiz. Hazreti Peygamber'e saldırmakla, hakaret etmekle mükellef değiliz. Hazreti Peygamber Aleyhisselatu Vesselam'ın yoluna kurban olmakla mükellefiz. Eleştirmekle mükellef değiliz. Allah Celle Celaluhu zaten peygamberler için zelle ifadesi kullanılıyor. Zelleye maruz kaldığı yerleri Kur'an'da açıklıyor, sana düşmez. O Allah'ın emrinde, her an Allahu Teala ona hitap ediyor. Her an bir zelleye maruzsa düzeltiyor zaten. Örneğin bir ama geldiğinde, yüzünü çevirdiğinde Abese suresini indiriyor.
Savaştan kaçan münafıklara Yüce Allah diyor ki seb'ine merra, 70 defada tevbe etsen, savaştan kaçan, sana mazeret gösteren, seni kandıranlara Allah affedecek değildir. Allahu Teala Peygamber Aleyhisselatu Vesselam'a zaten hitapta bulunuyor, uyarıda bulunuyor. Asırlar sonra 21. asırda çatlak seslerin çıkıp Hazreti Peygamber Aleyhisselatu Vesselam'ı eleştirmeye ihtiyacı yok. Hazreti Peygamber Aleyhisselatu Vesselam'ın iksirinden haberi olmayan insanların irşada ihtiyacı var. Allah onları ıslah etsin. Vesselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Kalın sağlıcakla.